Havadan bir şey düştü baksana. Bak bak bak. Vız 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 geldi düştü buraya. Yakın gitme hele.
Uzay gibi bir şey be.
He?
Uzay gibi bir şey.
He he, uzaydan düştü. Elleme. Yanıyor daha. Patlayacak mı acaba? Uzak git uzak.
Kimse çağırsak be.
Çağır oradan kimseyi ya.
Behçet'i çağırır mı?
Hoca var mı orada bak.
Hoca nerede bırak? Kız bir şey düştü ya buraya, hoca çağırın 5 dakika gelsin baksın. Ya Behçet'i çağırak. Yanaşmayın yanaşmayın.
Niye?
Havadan düştü havadan.
İşte.
Nereden attı bunu?
Oyuncak oyuncak.
Kim? Oyuncak mı?
İçinde kamera var onun.
Kimin o?
O bizim değil.
Sizin mi?
Aa. Şeyin ya.
He?
Umut Ezgi'nin.
Yukarıdan düşüyor.
La kimin bu?
Senin mi la?
Ya eve bir şeye vursa ne? Ki ne yapıyorsunuz ya siz?
Ulan bize yukarıda milleti çağıracak.
Ya adama vurur ya bir şey olur o ne?
La yavrum aha buraya düşüyor. Biz de gövden düşüyor zaten adam çağıracaktık bakayım diye.
Nereye düştü?
Aha buraya.
Aa buraya. Ah.
Ha, kamerası orada ya.
He?
Kamerası da orada.
Diyor besmele havadan düştü.
Orada oradan mı onu ne yapıyorsun sen onu?
Korktu aklım gitti.
Buraya mı düştü? <laughs>
He, ben burada olsam başıma düşeydi.
Sanırım bir şey.